Şu şekilde kabuğunu kaldırdığınızda bakın kivi gibi şu şekilde
Aa, bu bayağı olgunlaşmış. Rengi çok güzel ya.
Anne çok güzel. Üç tane varmış anne.
Ama pes pembe bir
arkadaşlar, demir deposu, yani C vitamini, aklınıza gelebilecek bütün vitaminler var.
Üç tane varmış.
babana peçete verelim. Merhaba. Hay maşallah benim kızıma. Okulun açılmasına az kaldı. Elif testleri bitirmek için gayret ediyor.
Üç haftacık.
Aferin sana güzel kızım benim.
Arkadaşlar bakın, ikinci sınıf ödevlerimin yanında annem bana bu kitabı da almış.
Evet, bilim insanlarını,
Çok güzel. Hem bütün bu testleri de alacak.
evet, bütün böyle önemli insanların hayat hikayelerini benim kızım okuyacak, kendine rehber edinecek inşallah Allah'ın izniyle.
Evet, büyüyünce de bunlarla öğretmen olacağım.
Evet, biz bugün,
Çocukları öğrencilerime vereceğim.
evet, <laughs> biz bugün gene böyle değişik bir lezzet e, tadacağız. Hiç kimsenin tatmadığı, şu an çok popüler olan, bakalım babamız ne yapıyor?
Benim çok merak ettiğim.
Hüseyin Bey ne yapıyorsun? Ne var elinde? <laughs> Kuş mu var?
Kuş var.
Boncuk avcunda mı yoksa senin? Aa, bu neymiş böyle? Ejder meyvesi.
Arkadaşlar, Elif'in yeni lezzetleri tatmaya devam ediyoruz.
Yalnızca Elif değil, ben de hiç yemedim.
Ben de yemedim. İşte yani
Kimse yemedi.
Yani kimse yemedi. İlk defa.
evden daha yeni tadıyoruz.
Evet, sizle paylaşmak istedik.
Ee, bu yeni bir meyvemiz.
Yeni tatlara açık olmak lazım.
Arkadaşlar bakın.
Ejder meyvesi.
Mustafa'm da okuluna başladı.
Anne.
Ee, derslerine çalışıyor inşallah.
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Arkadaşlar bunun e,
Anne, ödevim bitince EBA'dan çalışsam olur mu? EBA oyun.
Morpa'dan çalışabilirsin.
Ha işte EBA mor, Morpa'dan oyunlarını oynasam olur mu?
Olur. Olur.
bunun e, faydaları saymakla bitmiyor. C vitamini deposu olduğu söyleniyor. Daha tabii tadına bakmadık, bilmiyoruz tadını. Söyleyenler tadının kiviye benzediği
Mor çıkacak.
Görüntüsü çok güzel.
söyleniyor. İçi beyaz veya kırmızı pancarı andırıyormuş.
Baba kırmızı değil, mor oluyor.
Ben beyaz siyah noktalı bekliyorum.
Mor oluyor.
Ha, bu öyle değilmiş.
Bu olgunlaşmış arkadaşlar. Bakın.
Ha, öyle mi oluyormuş? Yani ham olduğunda mı beyaz?
Biraz daha ham olduğunda bu içi kıyı, kıyıları beyaz, böyle kırmızı noktacıklı oluyor.
Baba çok güzel gözüküyor.
Bildiğiniz pancara benziyor. Olgun olanlarda şu şekilde kabuğunu kaldırdığınızda bakın kivi gibi şu şekilde.
Aa, bu bayağı olgunlaşmış. Rengi çok güzel ya.
Anne çok güzel. Baba boya gibi ama çok boyalı.
Rengi müthiş. Evet.
Babacım evet, zaten bilhassa arkadaşlar
Gıda boyası gibi.
Zaten gıda boyaları böyle meyvelerden elde ediliyor Elifçiğim.
e, tip iki diyabette falan, böyle diyette falan çok tavsiye edilen, önerilen bir meyve.
Anne, anne çok güzel
Hadi
Ta-
gözüküyor.
bismillah, Allah'ım şifa ver.
tadını merak ediyoruz.
Vücudumuza iyi gelsin.
Baba çok.
Elifçiğim peçete kutusunu alıp gelsene.
Tamam, bir de çatal alıp geleyim ben.
Elimizde yeriz.
Al gel.
Yani çatalla düşer bir de.
Tamam.
Gerçi baban da dilimliyor. Çatalla al gel bakalım.
Biz daha tatmadık bu meyveyi.
Evet, ilk defa yiyeceğiz.
Al anne.
Çok metini duyduk. Nasıl bir şey? Gerçekten de merak ediyorum.
Yani bitkisi kaktüse benziyor.
Görüntüsü de çok güzel ya.
Görüntüsü evet.
Harika bir görüntüsü var. Ama pespembe bir
Üç tane varmış anne.
Arkadaşlar demir deposu, yani C vitamini, aklınıza gelebilecek bütün vitaminler var.
Üç tane varmış.
babana peçete verelim. Buyurun
Elif.
Tabii bunu yerken arkadaşlar sağa sola dikkat etmek lazım.
Hüseyin Bey. Evet, boyatmayalım.
Çünkü suyu akarsa bunun bakın bayağı bir suyu sağda sola çıkmayabilir yani.
Evet. Ay düşünsenize bunun suyundan hani böyle e, bir tatlıda kullanılabilir aslında.
Boya. Ha. Evet, renk olarak kekte.
Kek yapılabilir. Hani kekin içine konulabilir.
Baba.
Bu pembe bir kek olur.
Çıkmayacak o sanki.
Çok güzel görünür. Deneyebiliriz aslında Hüseyin.
Evet Elifciğim, ilk sen başla istersen.
Hayır.
Büyük bir heyecanla ben de merak ediyorum. Elif'ciğim düşürmeden yiyelim lütfen.
Evet, bismillah.
Nasıl?
Ben de aldım.
Nasıl?
Kivi yandırıyor sanki böyle.
Nasıl?
Güzel. Fena değil. Mustafa sen de yiyecek misin? Gel bir tadına bak.
Ben gerçek fikrimi söyleyebilir miyim?
Evet.
Bildiğiniz pancara benziyor.
Evet. Görünüşü de bayağı benziyor.
Ya.
Hay bildiğin tadı pancara benziyor.
<laughs>
Ee, çok da almanıza gerek yok diye <laughs> düşünüyorum.
Ben çok ısırmayayım. Ben bak ben ben.
Mustafa beğenmedi, ben de <laughs> beğenmedim. Yani e, böyle şifa olsun diye yerim ama bir daha yer miyim? <laughs> Tartışılır. Bunu beğenmedim.
Ben beğendim.
<laughs> Elif beğenmiş.
Anlat bakayım. Baba anlat.
<laughs> Pembe olduk.
<laughs>
<laughs> Pembe olduk.
Ama çok güzel değil mi baba?
Yani arkadaşlar hani çok böyle baygın veya tatlı bir tadı yok.
Hmm. Hayır, ben beğenmedim. Sen bunu bir daha yemek istemem.
Bildiğiniz, ya bildiğiniz pancarı, pancarı andırıyor.
Yani pancardan e,
Bana tatlı geldi.
Ama
turşu yapalım daha güzel olur. <laughs>
hayır, bu vitamin deposu olarak, yani vitamin olarak kullanıldığı için yani diyetlerde falan öneriliyor.
Anne bana tatlı geldi. Anne bana tatlı geldi.
Şeker yok zaten sanki içinde.
Anne tatlı geldi
Evet.
<laughs> Öyle mi?
bana ama.
Lifli bitki lif, lifli bitki olduğu için
Abimiz de, büyük abimiz de çağıralım bir. Ahmetcan!
şu iki tane abine ayır.
Ahmetcan!
Şunları sen ye.
Dur abine kalsın onlar Elif. Ahmetcan!
Mustafa abi.
Gelsene oğlum. Paşam benim. Ben sevmedim arkadaşlar. Bir daha da yemeyi <laughs> düşünmüyorum.
Ben bayıldım.
Elif bırak abine kalsın.
Ben bayıldım.
Dur. Al sen şunları da ye Elif.
Ben sevmedim.
Ahmetcan gel bir de sen tat.
Ahmetcan tadına bak.
İçi kırmızı olmuyordu ki normalde. Beyaz olması lazım.
Bu e, evet, bu olgunlaşmışmış.
Hayır, gök olanlar beyaz, şey olanlar olgunlaşmış kırmızı oluyor. Bir tadına bak bakalım sen nasıl beğeneceksin mi?
Otur anneciğim, seni de çekeyim.
Ben beğenmedim.
Otur bak. <laughs> Oğlanlar beğenmedi. <laughs> Ben de beğenmedim.
Biz Elif'le sadece biz kaldık herhalde yiyen.
<laughs>
<laughs>
Bu salatalıkla kivinin karışımı gibi bir şey bence.
Annem pancar pancar.
Pancar andırıyor sanki.
Güzel değil.
<laughs> Hiç güzel değil ki.
Çok güzel.
<laughs> Mustafa sen de beğenmedin değil mi? <laughs> Ya bak avokadoyu beğendim, e,
Yalnız anne bir daha alalım baba bundan.
Tatlı değil, tuzlu değil.
ananası beğendim.
Tadı yok yani, tatsız tuzsuz bir şey.
Hani e, evet.
Ama çok güzel tadı bence.
Evet.
Bu bana bir kere şekerli geldi. Tatlıydı. Çok tatlı.
Dilini çıkar bakayım.
<laughs> Oğlanlar beğenmedi.
Elif dilini çıkar bakayım.
Elif, göster Elif dilini. Elif'in ağzı pembe oldu.
Bakacağım.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, yani
Yani tavsiye ediyor muyuz? Ee, tabii damak tadı herkesin.
ya şimdi sağlık sağlık için eğer böyle vitamin için kullanacaklarsa değil.
E, bir tanem bak şimdi bir saniye, bunlar bizim ülkemize ait meyveler değil. Yani bunun içindeki birçok bileşim bizim buradaki mevcut yetişen meyvelerimizde var.
Tropikal meyve
Yani bunların alınması şart değil yani.
değil canım. Yani hani olmazsa olmaz bir meyve değil.
E şimdi biz e, hani merak ettiğimiz için ha markette gördük bir tadalım dedik ama hani bizim kendi yöresel meyvelerimiz, incirimiz, karpuzumuz, kavunumuz, kirazımız, vişnemiz, ne bileyim şuyumuz buyumuz dururken bunları çok da yemek gerekli değil. Bunu söyleyelim.
Yani
Bunu yiyeceğini pancar ye, aynı şeyi alırsın zaten.
alırsın.
Ha denemekte fayda vardır. Bir sakıncası yoktur.
En azından kafanızda bir soru işareti kalmasın.
Ha, yani böyle şey
Yani
Baba.
oluyor,
böyle bir meyve
Baba bundan yine alalım.
bir güzel oluyor, hoş bir görüntü oluyor.
Ben bayıldım.
tamam sana alalım.
Evet, Elif beğenmiş, artık onun için alabiliriz. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ha arkadaşlar anne.
Ee, başka videolarda
Hı.
Anne Sübhane kelime.
Ha, oku bakalım, otur babanın yanına.
Ha.
Benim kızım e, çarpım tablosunu bitirdi. Artık e, <laughs> surelere geçti. Dünden beri Subhaneke'yi e, öğrenmeye çalışıyor.
Sübhane kelime söyleyeceğim. Eh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allah. Ay karıştırdım.
Subhaneke Allahümme.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve de ve tebareke esmük ve teala ceddük ve ve la ilahe gayruk.
aferin sana.
<laughs> Bir dahaki videoda görüşmek
Vedalaşalım mı?
Bay bay
üzere.
Evet.
arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.
Unutmayın.
Unutmayın, görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Bay bay.